Karakterini beğendiğini söylüyor ve sen arkasından diyorsun gel sen özel konuşalım diyorsun. Lafımı asla bölme, çıkıyorsun yukarı. Gel, gidiyorsunuz gıybet yapıyorsunuz artık ne konuşuyorsunuz bilmiyorum. Sana sadece şunu söylemek istiyorum. Yüzüme bak. Ben ve senden, seni 3 hafta burada bekledim biliyorsun. 3 hafta boyunca ben burada kimseyle baş başa konuşmadım. Dertleşmedim. Ama hala buna dikkat ederken sen bunlara dikkat etmiyorsun Gökhan. Gerçekten etmiyorsun. Daha yeni bir algının üzerinden. Bak biliyorsun yeni bir algı vardı. Onu daha yeni atlattık ve sürekli bu algıları yaratıyorsun. Yani ben sana cevap vermek istemiyorum.
Farkındaysan bu algıları yaratan sensin, bu bir.
Bak ben mi yaratıyorum?
Evet, şu an konuşarak yaratan sensin, bu bir. İkincisi, gel. Gel gel gel.
Bence bak ne yapalım biliyor musun?
Ben sıkıldım senin muhabbetinden, gel buraya. Bana insanların yanında yapma şunu bir daha. Bak, seninle normal konuşmaya çalışıyorum. Diğer kızlar gibi oluyorsun. Kendi kişiliğinden çıkıyorsun.
Sevgican'ı çağırma. Ben Sevgican'la konuşmak istemiyorum.
Yok, yüzleşeceğiz. Gel buraya Sevcan, gel. Sana zahmet, bakar mısın bir saniye?
Tabii ben de çünkü bu olayı çözümlemek istiyorum.
Tamam, otur çözümleyelim hadi. Hep beraber.
Birincisi Gökhan diyorum. Sibel bir şey söylemek istiyorum.
Sen bana bir şey söylemiyor, ben bir şey sormak istiyorum sadece. Sen bana karakterini beğeniyorum dedin mi?
Heh, onu söyleyeceğim. Ben sana karakterini beğeniyorum diye bir şey demedim sonuç olarak dedim.
Heh.
Orada VTR'de de o gözüküyor yani. Biz seninle evdeki olayları değerlendirdik. Gözde Ünal ilişkisini.
Evet.
Ondan sonra yeni gelin adayına karşı.
Yağmur'la Tankut ilişkisini.
Heh, bunları konuştuk. Evdeki senin benim konuştuğumuz şeyleri konuştuk yani Sibel. Ve ben ona demedim ki ben senin karakterini beğeniyorum. Ben sana senin karakterini beğendiğimi söylemedim sonuç olarak diyorum.
Ben yok, onu idrak edemedim. Benim idrak edemediğim şey şu. Sen bana karakterini beğendiğimi, benim karakterimi
VTR'de açıklayayım.
Hayır, öyle bir şey söylemedim ki ben sana.
Sen duymadın mı? VTR'de.
beğendiğini söylemişsin.
Duymadın mı? Ha? Karakterini beğendiğini söyledi.
Hayır, zaten VTR'de de o geliyor.
Çıkmadı mı orada? VTR'de.
Sen kaç aydır buradasın hayatım?
Dedi galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç aydır buradasın?
3. ay oldu.
Üçüncü aydır. VTR'lerde neyi nasıl görüyordun da sonradan ne çıkıyordu? Hiç böyle bir şey gördün mü? Yoksa öncesi sonrası var bu VTR'nin diye bir konuşma gördün mü? Gördüm.
Benim gördüm. Senin karakterini beğeniyorum.
Peki ben sana soru
Gel yukarı
Hayır, öyle bir cümle yok.
soruyorum.
çıkartalım. Bak problem ne biliyor musun?
O VTR'yi tekrar izleyeceksin bir şekilde.
Bak bir şey...
Sonuç olarak ben kalkıp sana Gökhan ben senin karakterini beğeniyorum diye bir şey dedim mi? Demedim.
Baştan sona kadar izleyeceksin. Anladın mı?
Hayır. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Benim sinirlendiğim nokta ne biliyor musun? Ben burada her kızla konuşurken kardeşim diye konuşuyorum. Bak, kardeşim diye konuşuyorum her kızla.
Evet, ilk başta da belirtiyor.
Bana mı güvenin yok?
Güven problemi olmadığını biliyorsun çok iyi Gökhan.
Bir şey söyleyeceğim. Benle ilgili burada algı...
Peki. Kızlar müsaade eder misiniz?
Yo, ben sorumun cevabını aldın mı sen? O VTR'yi tekrar
Ya müsaade
Anladın değil mi?
izleyeceksin
Hani sen
eder, müsaade eder misin?
ve sen ondan sonra
Evet.
benim dediğimi de anladın değil mi?
tekrar konuşacağım.
Gel yalnız bırakalım biraz ev.
Geç geç.
Bana söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok, bir şey yok. Ben sadece sen bana bir şey dedin mi diye sormak istedim.
Hayır canım. Ben öyle bir şey demedim diyorum zaten VTR'de de.
Demedim.
Senin karakterin eğer buysa Gökhan ben bunu görmek istiyorum ya. Senin karakterin ona buna konuşmaksa ben bunu görmek istiyorum.
Neyi? Ne? Ne?
Ben istedim diye değil. İçinden gelecek.
Ya anlamıyorsun herhalde. Tamam kimseyle konuşmayacağım diyorum. Yapma diyorsun. Ben burada insanlarla kardeş adı altında konuşuyorum. Sevdiğim kadını bulduğum için, bura bitene kadar mecbur burada kalacağım için, burada kimseyle sohbet edemeden de yaşayamayacağım için, anladın mı? İnsanlarla kardeş adı altında konuşunca rahatsız oluyorsun. Konuşmayacağım deyince rahatsız oluyorsun. Ne yapayım?
Konuşmandan hiçbir zaman rahatsız olmadım. Sadece...
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Bana ne yaptığımı söyler misin? Bana ne yaptığımı söyler misin?
Tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki o kadar kötülediğin insanlardan hiçbir farkın kalmadı ya. Sen beni bu duruma sokuyorsun ya, sana helal olsun. Ama kimseye de muhatap olmayacağım. Ama kimseyle de muhatap olmadığım için kimseyle muhatap olmayacaksın. Bu lafımı da unutma, tamam mı? Şimdi ortada hiçbir şey yokken git o VTR'yi tekrar izle, rejiden, yönetmenden rica et, tamam mı? Ama izledikten sonra yanıma gelme. Sakın.